Evet arkadaşlar, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde de set arası dinlenme unsurunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Videoda yapacaklarımı yine hızlı bir şekilde sıralayacak olursam, öncelikle set arası dinlenme neyi ifade eder ve hareket kalitesiyle nasıl bağlantılıdır? Antrenmanlarımızda neden önemli ve düşünmemiz gereken bir bileşendir? Bunu izah ederek bir girizgah yapacağım. Daha sonrasında ne olduğunu anladık. Peki biz bunu pratiğe nasıl uygulamalıyız sorusuna yanıt verebilmek için yine incelediğim araştırmalara ve meta-analizlere beraber göz attıktan sonra en son bütün bu verilerin ışığında pratik tavsiyelerimi sizlere sunacağım ve konuyu özetleyeceğim. Öncelikle set arası dinlenme, size takdir edersiniz ki antrenmanlarımızda iki tane set arasında verdiğimiz dinlenme süresi. Bu hareket kalitesiyle nasıl bağlantılı? Biz dinlenmemiz gerektiği kadar dinlenmezsek, kaslarımıza onarılmaları için yeterli alanı tanımazsak ve hemen bir sonraki setlerimize girersek muhtemelen diğer setlerimizdeki kalitemiz ve verimimiz kötü etkilenecektir. Bunun yanında hazır hissetmeyi abartarak, bu uzun dinlenme sürelerini abartarak uzun uzadıya dinlenirsek mental olarak antrenmandan dağılma ihtimalimizin ve potansiyelimizin artacağından dolayı yine diğer setlerimizin kaliteleri ve verimi kötü etkilenebilir. Bu noktada tabii ki hazır hissedene kadar dinlen, kaliteli bir şekilde kaslarının onarılması için alan tanı diyen bir taraf var. Bunun yanında otuz saniye dinlen, daha fazla dinlenme, pump'ı kaybetme ve hızlı bir şekilde devam et, kas gelişimi için en önemli şey bu diyen bir taraf var. Peki biz burada tam olarak ne yapmalıyız? Yaklaşık olarak ne kadar set arasında dinlenmeliyiz ki antrenman verimimiz ve kalitemiz iyi bir şekilde devam edebilsin? Bu sorunun yanıtını verebilmek için hemen araştırmalarımızı atlayacak olursak, ilk olarak iki bin on yedide çıkarılan güzel bir sistematik incelememiz var. Burada bir dakikadan fazla dinlenme süreleri ve bir dakikadan kısa dinlenme sürelerinin kas gelişimi üzerindeki etkilerine bakılmış ve çok uzatmadan sonuç olarak deniyor ki daha uzun dinlenme, yani bir dakikadan fazla dinlenme süreleri kas gelişimi için bir dakikadan az dinlenme sürelerine kıyasla daha iyi sonuç vermiş. Burada tabii ki hani bir dakikadan kısa ve bir dakikadan fazla çok genel tabirler, daha spesifik, daha iyi fikir verebilecek şeyler yok mu derseniz ki bunu diyeceksinizdir. Karşımıza çok güzel bir çalışma çıkıyor. iki bin on altıda yapılan bir çalışma. Genç antrenmanlı erkekler üzerinde yapılmış. sekiz hafta sürmüş. Haftada üç tane full body antrenman uygulanmış. Her antrenmanda yedi tane egzersiz uygulanmış. Ve üç set sekiz ila on iki tekrar arasında uygulamalar yapılmış. Yani bizim kendi antrenmanlarımıza bakarsak popülasyonun büyük bir çoğunluğuna, antrenmanlarımıza bize gayet yakın bir prosedür. O yüzden bize güzel fikirler verebilecek bir çalışma. Burada da bir dakika ve üç dakika set arası dinlenme süreleri kıyaslanmış ve bunun kuvvet üzerine, dayanıklılık üzerine ve kas gelişimi üzerine etkilerine bakılmış. Dayanıklılık bench press egzersizinde bir tekrar maksimum ağırlığının yüzde ellisi kadar bir ağırlıkla maksimum tekrar atmış deneklerimiz.
Kuvvete baktığımız zaman bench press ve squat egzersizlerinde bir tekrar maksimum alınmış ve buradaki gelişime bakılmış. Hipertrofide farklı yöntemlerle beraber kasların yüzey alanlarındaki değişim ölçülmüş. Çalışmanın sonuçlarına bakacak olursak, hipertrofiye baktığımız zaman üç dakika dinlenen grup bir dakika dinlenen gruba kıyasla daha fazla kas geliştirmiş. Kuvvet için de bu aynı şekilde daha uzun dinlenen grup daha fazla kuvvet gelişimi sağlamış. Dayanıklılığa baktığımız zaman da üç dakika dinlenen grup ve bir dakika dinlenen grup birbirine çok yakın bir dayanıklılık gelişimi sağlamış. Bunun yanında iki bin on altıda yapılan yine güzel bir çalışmamız var. Burada da bir dakika dinlenme ve beş dakika dinlenme süreleri kıyaslanıyor. Sonuç olarak baktığımızda görüyoruz ki beş dakika dinlenen grup antrenmandan sonra kısa vadede bir dakika dinlenen gruba kıyasla daha fazla protein sentezi yaşamış. Bunun yanında kısa dinlenmenin de kas gelişimi için negatif olabileceğini bu araştırma kağıdını incelediğimiz zaman görebiliyoruz. Şimdi buraya kadar uzun dinlenmenin kısa dinlenmeden kas gelişimi için daha faydalı olabileceğini gördük. İncelediğimiz araştırmalar ve meta-analizler bunu söylüyor. Fakat henüz mekanizmalarından ve kendi yorumlarımdan bahsetmedim. Kendi çıkarımlarımı, yorumlarımı söyleyecek olursam, öncelikle bizim bir kas gelişimi için neye ihtiyacımız var? Hedef almamız gereken prensip ne? Bunu hatırlamamız gerekiyor. Birinci prensip mekanik gerilim. Daha önceki videolarımda da bundan bahsetmiştim. Bunu birazcık açacak olursak bizim setlerimizi efektif bir şekilde uygulayabilmemiz, efektif ve kuvvetli kasılma yaşayabilmemiz ve kaslarımızı efektif bir şekilde uyarabilmemiz gerekiyor ki kaslarımızı güzel bir şekilde geliştirebilelim. Bunun yanında ikinci olarak da antrenman hacmi var. Bu tabii ki ilerleyen videolarda daha detaylı bir şekilde inceleyeceğim bir husus. Fakat burada kısa bir şekilde değinmem gerekirse set çarpı tekrar çarpı ağırlık. Ee, bu toplam antrenman hacmimizi veren bir formül. Biz bu efektif kasılmayı ve setlerimizin kalitesini koruyarak bu toplam tonajı kademeli olarak arttırabilirsek aslında kas gelişimi için, e, gerekli olan şeyi yapmış oluyoruz diyebilirim. Şimdi bunu cebe aldığımız zaman dinlenme sürelerini bu perspektiften kıyaslayacağımız zaman biz muhtemelen kısa bir şekilde dinlendiğimizde ve hemen bir sonraki sete girdiğimizde, yani kendimize bir süre belirlediğimizde, hazır hissetmeyi tam olarak beklemediğimizde bir sonraki setimizde muhtemelen efektif bir şekilde kasılma yaşayamayacağız ve kaslarımızı efektif bir şekilde uyaramayacağız. Erkenden gücümüz tükenecek, soluk soluğa kalacağız vesaire. Yani kalitemiz bayağı bir kötü etkilenecektir. Bunun yanında birinci prensibimizdeki mekanik gerilimden ve o efektif kasılmadan zaten kısa dinlenmeyle kaybediyoruz. E, antrenman hacmine baktığımız zaman da kısa dinlenme uyguladığımız zaman muhtemelen ya uyguladığımız tekrar sayısı, efektif tekrar sayısı ya da kullandığımız yük düşecektir. Bu da toplam tonajın da aslında düştüğünü gösteriyor. Yani hissiyatımızı kovalarken, pump için daha böyle kısa dinlenip hızlı bir şekilde girerken olayın matematiğinden kaybetmiş oluyoruz. Aslında bu da kas gelişimi için çok iyi bir sinyal değil.
Tabii ki bunun yanında kısa dinlenmenin hiç mi yeri yok? Her zaman hazır hissetmeyi mi beklememiz gerekiyor? Tabii ki hayır. Kısa dinlenmenin de yer yer faydalı olabileceği alanlar var ve metabolik stresin de hatırlayın kas gelişimi için önemli bir husus olduğunu söylemiştik. Düşünmemiz gereken bir husus olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bunu da değerlendireceğiz. Fakat bu detaylı hani kısa dinleneceğimiz ve uzun dinleneceğimiz pratik tavsiyelerimi videonun en sonunda daha net bir şekilde açıklayacağım. Bu noktada akla şu argüman gelebilir. Kısa dinlenme süreleri uyguladığımız zaman set arasında akut hormon tepkisi daha fazla oluyor şeklinde bir argüman var. Burada akut hormon tepkisi ne demek? Growth hormonu gibi, testosteron gibi kas gelişimi üzerinde etkili olduğunu bildiğimiz hormonlar kısa dinlenme süreleri uyguladığımız zaman daha fazla salgılanıyor. Yani bunların seviyelerinin daha fazla olduğu gözlemlenebiliyor. Böyle bir argüman var. Aklınıza eğer bu geldiyse karşımıza güzel bir çalışma çıkıyor bu noktada. bir dakika ile iki buçuk dakika dinlenme süreleri, set arası dinlenme süreleri kıyaslanmış buradaki çalışmamızda ve on haftalık bir antrenman programı söz konusu. Deneklerimiz böyle bir program uyguluyor. Çalışmamızın ana odağı hormon seviyelerindeki değişimler. Testosteron, growth hormonu ve kortizol hormonu seviyelerindeki değişimlere bakılmış. Yani bir dakika dinlenen grupla iki buçuk dakika dinlenen grubun hormon seviyeleri gözlemlenmiş. Sonuç olarak baktığımızda görüyoruz ki on haftalık blok boyunca sürecin herhangi bir noktasında growth hormonunda bu dinlenme sürelerini uygulayan gruplar arasında pek bir fark yok. Birbirlerine çok yakın seviyeler. Fakat testosteron ve kortizol hormonlarına baktığımız zaman görüyoruz ki bir dakika dinlenen grubun testosteron ve kortizol seviyeleri iki buçuk dakika dinlenen gruba kıyasla ilk haftada daha fazla. Fakat ilerleyen zamanlara, ilerleyen sürece baktığımız zaman beşinci haftada bu aradaki fark gitgide azalırken onuncu haftada bu hormon seviyeleri arasındaki fark tamamen yok oluyor. Bunun yanında şöyle de bir e, maddemiz var. İlk dönemlerde, yani o ilk haftada hormon tepkisi bir dakika dinlenen grupta daha fazla demiştik ya. Bu duruma rağmen aslında iki buçuk dakika dinlenen grubun daha fazla kas geliştirdiğini bu çalışmamızda görüyoruz. Şimdi burada iki tane sağlam maddeden bahsettik. Bir, İlk haftada daha fazla kortizol ve testosteron seviyeleri olsa da, ki testosteron hormonu biliyorsunuz kas gelişimi söz konusu olduğunda çokça düşünülen ve önem verilen bir hormon. beşinci haftaya onuncu haftaya geldiğimiz zaman bu seviyeler birbirlerine çok yaklaşıyor. Aradaki fark yok oluyor. İkincisi de ilk haftalarda daha fazla tepki, hormon tepkisi alsa da kısa dinlenme, kısa dinlenme süresi uygulayan grup, uzun dinlenme süresi uygulayan grubun kas gelişimi daha fazla olduğu gözlemlenmiş. Bu iki maddeyi cebe aldığımızda görüyoruz ki bu akut hormon tepkisi kas gelişimi üzerinde çok fazla etkisi olan ve bizim düşünmemiz gereken bir faktör değil. Zaten adı üzerinde akut. Hormon seviyelerinde kısa süreli bir değişim oldu diye biz daha fazla kas geliştireceğiz anlamına gelmiyor. Bu zaten belli bir süre sonra gördüğümüz üzere normal seviyelerine geri dönüyor. Dolayısıyla bizim burada odaklanmamız gereken şey efektif bir kasılma yaşamak, kaliteli antrenmanlar yapmak ve hareket kalitemize tamamen odaklanmak.
Bunun yanında hormon tepkisini vesaire düşünerek antrenmanlarımızdaki bazı parametrelerle oynamak doğru bir tercih asla olmayacaktır. Evet, araştırmalarımızı, meta-analizlerimizi detaylı bir şekilde inceledik. Peki basit olarak bizim burada çıkarımlarımız ne olmalı? Pratikte biz tam olarak neyi uygulamalıyız? Birinci madde olarak kaslarımızı efektif bir şekilde kasabilmek, uyarabilmek ve daha fazla motor birim aktivasyonunu sağlayabilmek için kaslarımızın set arasında yeterince toparlanması ve onarılması çok çok önemli. Biz bunu yapmadığımız zaman, tam olarak hazır hissetmeden setlerimize devam ettiğimiz zaman verimimizden ve antrenman kalitemizden kaybetmiş oluyoruz. Burada şöyle bir argüman var. Biz daha az dinlenelim ki set arasında daha fazla yağ yakabilelim. Çünkü çoğu insan hani bu yağ yakma hedefine de önem veriyor haklı olarak. Fakat burada eklemem lazım ki bizim ağırlık çalışmasındaki temel amacımız neyse biz ona hizmet edecek şekilde antrenmanlarımızı yapmamız lazım. Temel amacımız da burada kas kütlemizi arttırmak, kuvvetimizi arttırmak ve bu manada gelişmektir. Yağ yakımı hedefimiz veya kilo alma hedefimiz vesaire varsa bunun yanında beslenmemizi buna göre ayarlayarak ve gerekirse kardiyolarımıza ekleyerek vesaire bu tip hedeflerimize ulaşacağız zaten. Dolayısıyla hazır hissedene kadar dinlenmemiz önemli dedik. Burada şöyle bir taktik verebilirim. E, aşağı yukarı ne kadar dinlenme süreleri uygulamamız gerektiğine dair pratik tavsiyelerimi vermeden önce. Biz kronometreyi açarız, kenara koyarız ve objektif bir şekilde hazır hissetmeyi bekleriz. Daha sonrasında hazır hissettiğimiz zaman kronometreye bakarız ve dinlenme süremizi bu şekilde anlamış oluruz. Bu şekilde genel bir tavsiye verebilirim. Hani her zaman bunu yapmak da doğru diye demiyorum. Hani her zaman illa tam olarak hazır hissetmeyi beklememiz şart değil. Dediğim gibi kısa dinlenme sürelerinin de yer yer faydalı olabileceğini söylemiştim. Buna da az sonra varacağım. Fakat böyle hazır hissetmeyi bekleyeceğimiz hareketlerde ve setlerde kenarda kronometrenin durması mental olarak antrenmandan dağılmamamızı da sağlayacaktır. Çünkü objektif olarak hazır hissetmeyi beklemek var veya sağda solda çok fazla boş muhabbet yapıp bu uzun uzadıya dinlenme süresini abartmak var. Dolayısıyla mental olarak orada kalabilmek için kronometre bizi orada tutan iyi bir faktör olabilir. Bu şekilde bir taktik faydalı olabilir. Burada spesifik pratik tavsiyelerime geçmeden önce son olarak birkaç tane size kriter vermek istiyorum. O set arasında tamam ben artık hazırım ve girebilirim diyebilmeniz için bu kriterlerin önemli olduğunu düşünüyorum. Birincisi, hedef kas grubunun tamamen toparlanması çok çok önemli tabii ki. Örneğin bench press hareketini uyguluyoruz. Göğüs kasımız orada hedef kas grubu. Setimiz bitti. Bir sonraki sete girmeden önce göğüs kasımızın tam olarak toparlandığını ve bir sonraki sette de sağlam kuvvet üretebilme potansiyeline ulaştığına emin olmamız gerekiyor. İkinci olarak nabzımızın bir engel oluşturmaması gerekiyor. Hani çok tekrarlı bir set yapmış olabiliriz ve bırakmış olabiliriz. Çok fazla kaslarımızda bir yıpranma, bir sıkıntı hissetmiyor olabiliriz. Fakat nabzımız çok arttıysa soluk soluğa bir sonraki sete girmenin de hiçbir manası yok. Bu da bir sonraki setimizin kalitesinden çalacak bir faktördür. Dolayısıyla nabzımızın da normal seviyelerine gelmesini beklememiz lazım.
Üçüncü olarak mental olarak sete hazır hissetmemiz çok önemli. Hani ağır bir compound egzersiz yapmış olabiliriz, squat yapmış olabiliriz, bench press yapmış olabiliriz, overhead press, deadlift falan gibi böyle ağır bir set yapmış olabiliriz. Tabii ki bu diğer hareketler için de geçerli fakat bu bahsettiğim hareketlerde de tezahür etmesi daha muhtemel bir durum. Kaslarımız çok fazla ağrımasa da yanmasa da kaslarımızda çok bir sıkıntı hissetmiyor olsak da mental olarak yine hazır hissetmek, o ağır yükün altına girebilmek çok önemli. Dolayısıyla psikolojik olarak tam olarak hazır hissetmeyi de bekleyelim ve öyle setlerimize devam edelim. Dördüncü olarak da yardımcı kas gruplarının limitleyici faktör olmaması gerekiyor. Bench press örneğinden devam edecek olursak göğüs kasımız toparlanmış olabilir, nabzımız toplanmış olabilir fakat triceps'te hala bir sıkıntı hissediyorsak, tam olarak hazır olduğunu hissetmiyorsak yine de o setin at-, o seti atlamamızın pek bir manası yok. Birazcık daha bekleyelim. Yardımcı kas gruplarımız da hazır olduğu zaman efektif kasılma yaşayacağımız şekilde sağlam bir set çıkaralım oradan. Şimdi bu kriterleri de verdikten sonra artık daha net, spesifik, pratik tavsiyelerimi verebilirim. Öncelikle compound egzersizleri uyguluyorsak squatlar, deadliftler, pressler, row'lar gibi burada daha fazla dinlenme sürelerini tercih etmek bizim için mantıklı olabilir. Çünkü bunlar daha ağır yükleme yaptığımız ve üzerimize daha fazla stres oluşturan hareketler. Birazcık daha fazla dinlenme sürelerine ihtiyacımız olabilir bir sonraki seti tam olarak hazır hissedebilmek için. Dolayısıyla üç dakika ile beş dakika arasında efektif setler yaptığımızı varsayarak iyi olabileceğini düşünüyorum. Çok ağır ve zorluk seviyeleri çok yüksek setler yaptıysak beş dakikaya daha yakın olabiliriz. Bunun yanında zorluk seviyesi bir tık daha hani cepte bir 1 iki tekrar, üç tekrar kalan setler yaptıysak burada da üç dakika, üç buçuk dakika civarında dinlenebiliriz. Bunun yanında fly gibi, curl gibi, lateral raise gibi, face pull gibi izole egzersizlere baktığımız zaman daha kısa dinlenme süreleri daha mantıklı olacaktır. Çünkü daha kısa bir aralıkta muhtemelen daha hazır hissedeceğiz ve kaslarımızın onarıldığını hissedeceğiz. Dolayısıyla burada pratik bir tavsiye olarak bir buçuk ila iki dakika arası dinlenmek mantıklı olabilir. Tabii ki şunu da eklemek lazım burada. Daha kısa dinlenme süreleri de mantıklı olabilir ve antrenmanlarımızda onların da yeri var demiştim. Burada dinlenme sürelerini belki bir dakikalara, kırk beş saniyelere vesaire de çekerek o kaslarımız üzerindeki metabolik stresi artırarak bu izole egzersizlerde alacağımız verimi de artırabiliriz tabii ki. Burada hani makinalarda veya dumbbell'larda uyguluyoruz genellikle izole egzersizlerimizi ve bu noktalarda hani ağırlık artışını sağlamak, overload'u sağlamak daha zor olabiliyor. Hani diyelim şu anda uyguladığınız ağırlık çok fazla zorlamıyor sizi fakat bir öteye gittiğiniz zaman örneğin iki kilo iki kilo dumbbell'larda artış görebiliyoruz veya makinede bir aşağıya taktığınız zaman bu sefer de ağırlık zorlayıcı geliyor olabilir. Bu noktada işte o sizin için çok zorlayıcı gelmeyen ağırlığı takarak burada dinlenme sürelerini biraz da kısaltarak ve Sete kaliteli bir şekilde, odaklı bir şekilde girerek bu hareketlerden aldığımız verimi ve kalitelerini ciddi manada arttırabiliriz. Son olarak iki tane istisnai durumdan bahsetmek istiyorum. Tabii ki iki durum var ki burada kısa dinlenme süreleri mantıklı olabilir. Birincisi, zaman sorunumuz vardır. O gün spor salonunda çok fazla zaman geçiremeyecek bir durumdayızdır. Burada tabii ki de hala optimumu kovalamak doğru değil. Orada zamanımız neye el veriyorsa o zaman içerisinde antrenmanımızı tamamlamak, o antrenmanı optimum olmayacak diye atlamaktan çok daha iyidir. Tabii ki burada antrenmanın temel prensibini korumak önemli. Zorlayıcı ve kaliteli setler yapmaya devam edelim. Belki kullandığımız yükü bir miktar düşürerek de o dinlenme süresini de kısabiliriz. Belki uyguladığımız tekrar sayısını vesaire düşürebiliriz. Fakat o kaliteyi mümkün mertebe yukarıda tutmaya çalışalım ve o antrenmanlarımızı o şekilde uygulayalım. Bunun yanında başlangıç seviyesindeysek veya yeni bir programın ilk başlarındaysak, ilk haftalarındaysak da çok uzun dinlenmelere gerek yok. İlk başta başlangıç seviyesini düşünelim. Zaten o hareketlere yeterince adapte olmamış bir birey olduğu için uzun uzadıya dinlenmesini gerektirecek zorlayıcılıkta setler yapmayacaktır bu birey. Dolayısıyla mental olarak da antrenmandan kopmamak için daha kısa süre dinlenerek hazır hissedecektir. Orada da formlara kaliteli bir şekilde odaklanabildiği ve hareketlerini kaliteli bir şekilde uygulayabildiği takdirde çok uzun dinlenme sürelerine çıkmasına gerek yoktur. Bunun yanında zaten antrenman tecrübesi olan bir birey yeni bir cycle'a, yeni bir antrenman döngüsüne başlıyorsa yine ilk haftalarda çok ağır ve zorlayıcı setler yapmayacağından dolayı bir tık daha dinlenme sürelerini kısa tutabilir. Çünkü prensibimiz neydi? Daha kısa sürede hazır hissedecektir setlerini. Fakat bu iki bahsettiğim grupta da haftalar ilerledikçe o antrenman cycle'ında sekizinci dokuzuncu haftalara belki vardığı zaman bu kişiler setleri daha ağır hale gelecek, daha zorlayıcılık seviyeleri artacak. Dolayısıyla o noktalarda dinlenme süreleri de aynı şekilde artmalı ki antrenman kalitesini ve verimini koruyabilelim. Evet, set arası dinlenme bileşenini detaylı bir şekilde inceledik. Baktığımız zaman gerçekten antrenmanlarımızın büyük bir kısmını kaplayan ve önemli bir bileşen. Hani uyguladığımız hareketler kadar veya belki onlardan daha fazla sürelerde zaten dinlenmeye vakit ayırıyoruz. Dolayısıyla buraya akıllıca yaklaşmak, bunun için matematiğine önem vermek ve bilmemiz gereken doğru bilgi ve prensiplere hakim olmak önemli. Umarım kafanızda soru işaretleri varsa onları yenebilmenize yardımcı olmuşumdur. Umarım keyifli ve faydalı da bir video olmuştur. Bahsettiğim araştırmaları yine videonun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz ileri okuma olması için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.